Türkiye önümüzdeki yıl Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na ev sahipliği ve dönem başkanlığı yapacak. Atık Yönetimi ve Atıktan Enerji Üreticileri Derneği Başkanı Ali Rıza Öner bunun tarihi bir fırsat olduğunu söyledi.
Birleşmiş Milletler'in bütün dünya ülkelerini bir masa etrafında birleştirdiği küresel bir iklim zirvesidir. Bunun amacı sadece çevresel değil, iklim, çevre, ekonomi, enerji, şehir, tarım bir bütün olarak ele almaktadır. Çok önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacak Türkiye.
Türkiye, kısa adı COP31 olan Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 31. Taraflar Konferansı'na ev sahipliği yapacak. Konuya ilişkin NTV'ye konuşan Atık Yönetimi ve Atıktan Enerji Üreticileri Derneği Başkanı Ali Rıza Öner, COP31'e ev sahipliği yapmanın tarihi bir fırsat olduğunu söyledi.
Bu bir iklim zirvesi. İklim zirvesinin Türkiye'de yapılması bütün dünyanın gözünün bizim üzerimize çevrilmesi anlamına geliyor. Yani biz artık bu ligde bir üst klasmana geçmişiz diyebiliriz.
Tüm kritik kararların bu toplantılarda alındığını söyleyen Öner, Türkiye artık iklim krizini izleyen bir ülke değil dedi. COP31'in Türkiye için sunduğu fırsatları da anlattı.
Burada bir fuar alanı olacak. O fuarda bizim çok kıymetli enerji üzerine çalışan şirketlerimiz var. Uluslararası müteahhitlik yapan. Bunlar kendilerini gösterecekler. Yine çok ciddi panel fabrikalarımız var. Türbin ekipmanları üretiyoruz. Bunlar da sahada kendini göstererek dünyaya kendini tanıtacaklar.